Buyurun.
Kelimelerimin lütfen muhatabı izleyicileriniz ve siz olmalısınız. Bunu özellikle istirham ediyorum.
Tabii buyurun.
Yani ben ayak altı herhangi bir sohbet içerisinde ol, olmak istemiyorum çünkü tansiyon hastasıyım.
Buyurun Seyhan Hanım, dinliyoruz sizi. Tamam.
Şimdi ben şunu istirham ediyorum. Ee, birincisi hayatımda ben Tuğyan'ı, Tuğberk'i veya Deniz'i hiç görmedim efendim.
Hı hı.
Hayatımda bu şahıslarla yan yana bile gelmedim.
Hı hı.
Ee, rahmetli Güllü ne yazık ki e, e, şu anda bu şaibeli olan e, ölümüyle ilgili, şaibe yaratılmış ölümüyle alakalı her türlü herkesin iftira atıldığı, merhumenin ruhunu dahi rahatsız edildiğinin kanaatinde oluştuğundan dolayı bu olaydaki yapılan iftiraları da bir bir tek tek ortaya koyduğundan dolayı da hedef haline geldi. Birincisi bu kadının serveti denilen servet iki yüz milyon falan değil. Bu kadının bir dubleks evi var.
Hı hı.
Toplamı altı milyon maksimum edebilir veya beş milyon edebilir o ev. Bir de küçük bir dairesi var. O da iki iki buçuk milyon eder. Toplamda bankalara, sağa sola işte e, dekorasyoncuya toplam borcu da iki milyon. Yani o çocuklara bir tane ev bırakılmış.
Hı hı.
Birincisi lütfen araç...
Peki Seyhan Hanım, baştan şunu soracağım size. Siz Tuğyan'ı, ama tek siz konuşursanız iletişim olmaz ya.
Ben hayır tek tek geçeyim lütfen. Hayır hayır ben hemen bitiriyorum zaten, ondan sonra sorularınızı al, alayım.
Şu, hayır hayır şunu sadece sorayım da baştan, herkes karşılıklı, çünkü herkes konuyu bilmediği için. Seyhan Hanım şunu soracağım. Siz Tuğyan'ın ve Sultan'ın tamamen masum olduğuna inanıyor musunuz?
Asla ne masum olduğunu söylerim ne de e, o insanların katil zanlısı olduğunu söylerim. Bakın ben merhumenin günahını alarak, onun azap çekerek ahirette asla ve asla bakın bunun hesabını vebalini alamam.
Hı hı.
Birincisi bu.
Hı hı.
İkincisi e, bu şahıslarla, çocuklarla alakalı, bu çocuklarla alakalı özür dilerim su alacağım. Tansiyonum yükseldi. Bir su alabilir miyim?
Heh, bir siz e, Adalet Bey'i yönlendirdi tabii.
Pardon, bitiyor efendim, bitiyor, bitiyor. Yani ben kimsenin vebalini de alamam.
Tamam. Adalet Bey'i yönlendirdiniz mi dediği gibi?
Yani bu ekranda o kadar iftira atılıyor ki elim ayağım buz kesti.
Tamam. Adalet Bey'i yönlendirdiniz mi Seyhan Hanım?
Sağlıklı bir davranış içerisinde değil bu arkadaşlar. Mesela Ferdi Bey ilk önce Güllü'nün e, menajeri olduğu iddia edilen hanımefendiyle ilgili özel bir ilişkisinden ayrıntı veremiyorum çünkü canlı yayındayız. Ben de yıllardır televizyonculuk yaptım, ekranları bildiğim özel ilişkisinin olduğunu ve onun onu e, öldürdüğünü söyledi.
Ardından ben dedim ki aa olabilir mi dedim. Tanımam etmem kimseyi.
Hı hı.
Sonra ardından e, o kamera kayıtlarında o şahsın olmadığı çıktı ortaya. Sonra oğlu Turbe, Tuğberk'e yönelindi.
Çiğdem Hanım'ı kastediyorsunuz herhalde. İlişkisi var dedi.
Hala olmadığı belli değil.
Söylemem ben. Bana yakışmıyor hanımefendi.
Hala olmadığı belli değil.
Ardından ardından e, Tuğberk dedi. Tuğberk efendim gelmiş, öldürmüş ve gitmiş dedi. Kamera ve H T S kayıtlarında, emniyetin açıklamalarında böyle bir şeyin olmadığı çıktı.
Evet. Peki şunu...
Sonra da dediler ki Sultan dediler. Sultan'ın e, alnı yarık, Güllü düşerken tırnak atmış.
Hı hı.
Ve tırnak atarken düşmüş. Ben de onun e, kaza görüntülerini yayınladım. Olaydan birkaç gün önce kaza geçirmiş, dikiş atılırken görüntülerini yayınladım.
Hı hı.
Bu sefer hedef haline geldim. Sanki onları savunuyormuşum gibi. Ne münasebet ya. Vallahi billahi hayatımda. Eğer böyle bir şey yaptılarsa Allah belalarını versin. Bak bu kadar da net söylüyorum.
Hı hı.
Kimsenin günahına da ortak olmam, kimsenin vebaline de. Bunu ilk günden beri devletin
Yani Seyhan Hanım, siz diyorsunuz ki rapor beklensin, öyle gerçek çıksın.
tabii bitiyor efendim. Sonra dördüncü bu sefer evde affedersiniz üç tane daha adam olup e, anladınız.
Hı hı.
Söyleyemiyorum efkâr-ı ümmiye. Böyle olduğunu ve kızlarıyla işte o sultanla vesaireyle beraber evde e, fanfini finfon muhabbetleri geçti. Ya dedim ki bu kadar olmaz ya dedim. Ayıp dedim. Kamera kayıtlarını, emniyet açıklamalarını vesairelere bakılınca böyle bir şeyin olmadığı, evde kimsenin olmadığı çıktı.
Peki Seyhan Hanım, siz şuna inanıyor musunuz?
Bu da yalan çıktı. E, bu sefer de döndü.
Hassasiyetinize inanı, size hassasiyetinize inanarak söylüyorum, soruyorum.
Efendim Esra Hanım,
Çünkü benim aklım almadığı için size soracağım. Sizce iki kişinin orada annesinin düştüğünü görmemesi mümkün mü?
ben olayı anla- bana anlatıldığı kadarını söyleyebilirim.
Hı hı.
Bakın ben bana anlatılan o arada Sultan e, yarası ol, ol, olduğu yerde bir cam e, parçası veyahut da ip olduğunu, onu çıkarmak için uğraştığını, o arada da Tuğyan'ın yanında aynaya bakarken annesi de arkada. Bakın ben Güllü'yü yıllar önce menajerlik yapmış olduğum yıllardan tanırım. Güllü biraz agresyonu yüksek ve alkolle ilgili zafiyeti olan bir hanımefendiydi.
Hı hı.
Ve ben işte Bülent Ersoylar, Aknaz Adnan Şensesler, Kibariyeler, Türkiye'nin çok top starlarıyla çalışırken Güllü o tarihte benimle çalışmak istediğinde ben e, kendisini dışarıdan iş verebileceğimi söyledim. Yani o mevcut olan o dev ismi maalesef yıpratıldığını, Güllü'nün kendi seçimlerinden dolayı istediği yerde layık olmadığı kanaatine o zaman da bugün de varım.
Hı hı. Evet. Şimdi Seyhan Hanım aslında alkol kullandığı raporlarda da var. Ama alkol kullanmasına rağmen çok uzun...
Efendim üç elli üç, üç elli üç halüsinasyon gösterir. Bakın benim alkolle aram yoktur.
Evet ama belki şöyle bir şey Seyhan Hanım, hiç içmeyen bir kişi için halüsinasyon gösterir. Düzenli alkol alan bağımlı bir kişi için bizim gibi normal olabilir, tolerans geliştiği için. Ve bu kadın her gün neredeyse gerçekten alkol kullanıyormuş ve bağımlılık derecesinde.
Tabii. Doğru, doğru, doğru söylüyorsunuz.
O yüzden diyoruz.
Fakat bakın, bakın Güllü yaş itibariyle toleransa uygun bir e, yapıda da değil, anatomide de değil. Ben her şeyi o kadar araştırarak yaptım ki. Mesela e, Güllü'nün kızı Tuğyan'la ilgili madde sattığınla ilgili kesilmiş cezası var dendi. O yapının adresini verildi. Ferdi Bey'in avukatlarını çağırdık. O gün e, Merve Hanım avukatlarını yolladı. O yapı açıldı. Bakıldı. Ferdi Bey'in e, avukatları yoktu o gün.
Hı hı.
Bu randevuleşildi. Kız, kızın üç tane davası var.
Yok muydu Ferdi Bey sizin?
Üçü de annesinden dolayı birilerinin mahalle kavgası. Bir de boşanma davası var. Başka bir davası yok. Sicili
Ferdi Bey öyle
Evet.
var dediler, o da yok.
miydi?
Onu da koydum.
Hı hı. Bir saniye Seyhan Hanım.
Evet. Seyhan Hanım, peki benim benim bir şekilde ele geçirdiğim ses kayıtlarında siz diyorsunuz ki ben olmasam siz pakettiniz. Gel kızım.
Doğru söylüyorum. Doğru.
Gel kızım. Çok özür dilerim. Bir saniye, bir saniye.
Ferdi Bey, sizinle bu diyaloğa girmek istemiyorum.
Lütfen.
Kalbinizi kırmak istemiyorum.
Lütfen. Siz Türkiye'yi siz Türkiye'ye bunu söyleyip devamında kaçamazsınız.
Bak.
Bir saniye bekleyin.
Bir şey söyleyeceğim.
Siz değil misiniz?
Müsaade buyurun lütfen.
Gül, siz değil misiniz Güllü'nün kızına sana albüm yapalım, ben de senin menajerin olayım, yani kar ortağın olayım diyen siz
Bakın bir şey söyleyeceğim. Özür dilerim, bir şey söyleyeceğim. Ne olur Esra Hanım, o soruları siz sorun.
Evet.
değil misiniz?
Beyefendinin kalbini kırmak istemiyorum.
Ben Sizin bende mesajınız var.
Ve yaklaşık yani yetmiş beş gündür gündemi Türkiye'yi meşgul ediyor beyefendi.
Ferdi'ye yapacağım teşkilattan haberi var mı? Çaktırma diye.
Rica ediyorum Allah için lütfen bakın.
Tamam.
Sağlık sorunu yaşıyorum.
Tamam.
Gerçekten tansiyon
Tamam.
Aman bir şey olmasın Seyhan Soylu, Türkiye çok üzülür.
hastasıyım. Dayanamayacağım, canlı yayında ters bir laf edeceğim istemiyorum.
Ta, bir dakika. Ha. Tamam. Yani Se Seyhan Hanım, şimdi tabii şunu sormak istiyorum.
Rica ediyorum efendim, rica ediyorum.
Hani
Rejideki arkadaşlara da lütfen stüdyodaki e, konuklarınızın sesini kısarsanız, ilk defa e, karşı taraf olarak görülen fakat tarafsızlığı her zaman devletimizin kriminal raporlarının adli, adli mercilerin
tabii.
Somut delillerin.
raporlarına intikal edilmesi gerektiğini, devletimizin başsavcılığının bu tahkikatı e, titizlikle e, oluşturduğunu, emniyet birimlerinin keza öyle olay yeri inceleme vesaire. Ben devletimin münferit bir hatasına dahi eleştirecek bir karaktere haiz biri değilim. Herkesin bilmesini istiyorum.
Peki Seyhan Hanım, şunu soracağım size.
Buyurun.
Adalet Bey şimdi ifade vermeye giden Adalet Bey sizin hani bazı yönlendirmeleriniz olduğundan bahsetti.
Ve hanımefendiciğim Esra Hanım, Allah şahidim olsun.
Evet.
Bakın biz Ferdi Bey'le böyle ağız münakaşası haline getirdi Ferdi Bey.
Hı hı.
Vallahi ben tarafım. Eğer ki Ferdi Bey bunu ispatlamış olursa Sizin programınızı çıkarak alnından öpmeyen Seyhan Soylu namert ve şerefsizdir.
İspatlayayım. Peki, peki bir soru. Peki bir soru. Devletini çok sevdiğini söylüyorsun. Devletini sevdiğini söylerken o kız çıkıp, Sultan çıkıp ya devlet beni ya ben devleti deyip devlete küfür ettiğinde neden ağzının payını vermedin?
Ama siz şu anda polemik yaptırtıyorsunuz. Yanlış ağzımızdan bir kelimenin sorumluluğunu alamayacak. Bakın Esra Hanım, söz verdiniz bana.
Hı.
Bu tür diyaloglar kurdurmayacağınıza söz verdiniz.
Tamam. Tamam.
Ben de sözünüze
Sey
Ferdi Bey.
Ne bekliyordun?
itimat ederek, sizin sözünüzün er olduğunu düşünerek
Çıkıp yalan konuşacaksın, iftira atacaksın.
Peki Seyhan Hanım, o zaman diyorsunuz ki ben hiç e, yönlendirme yapmadım adaletle ilgili.
hareket ettim. Anlatayım efendim.
Heh.
Şöyle oldu. Adalet avukatımızın e, yazıhanesine gidip bak bu, bakın bu kardeşimiz gerçekten kötü bir çocuk değil. Ben Adaletin iyi bir çocuk olduğuna halen inanıyorum.
Hı hı. Ama Adalet artık Tuğyan'la Sultan'ın öldürdüğüne inanmış.
Allah şahidim olsun öyle inanıyorum. Pırıl pırıl bir genç olarak gördüm onu.
Güllü Hanım'ı Tuğyan'la Sultan'ın öldürdüğüne inanmış Adalet Bey.
Bakın. O beni alakadar etmiyor. Bakın Ferdi Bey de buna inanabilir. Vallahi bak, eğer ki söyledikleri iftira boyutunda hani somut bende delili olmasın. Ferdi Bey'le ilgili de bunları yayınlarsam Allah da belamı versin diyorum size ya.
Hı hı.
İnanamıyor tabii ki. Herkesin onunla hareket etmesini. Yani bakın Esra Hanım, tarafsızlık diye bir ilke vardır.
Hı hı. Hı hı.
Yani ben ne bir insanın merhumun günahını alırım, ortak olurum, ne de herhangi bir insanın yapmadığı bir şeyin vebalini alırım. Savcılık ne zaman kriminal raporları, adli tıp ve e, tüm dokümanları toplar, konuyu değerlendirerek deklare eder, ondan sonra bizim yorumumuz olabilir.
Sonuçlar geldi dediniz. Nereden biliyorsunuz sonuçları siz?
Ya bak, kelime oyunu yapıyorsunuz. Rica ediyorum Ferdi Bey, rica ediyorum müdahale
Nereden biliyorsunuz? Hayır, bana
Ha, Seyhan
etmeyin.
şantaj yapıyorsun, tehdit
seksen
Hanım, o zaman
ediyorsun.
gündür top, bakın seksen gündür halkı bu dosyaya müdahale etmekten hukuki sorumluluklarınız oluşacak.
şöyle yapalım. Fer
Hanımefendi, sizin bu tehditle şantajdan yüz tane dosyanız var.
Yapmayın güzel kardeşim. Benimle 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 diyalog kurmayın.
Siz konuşmayın, bütün Türkiye biliyor size.
Ben ayak altı sohbet etmem.
Dur Ferdi.
Bakın burada TikTok'ta cevap veriyorum ama burası efkar ümumi bir RTÜK kuralları
Dün,
Peki
Şeyi ben sormak
geçerli burada.
Seyhan
dün değil
istiyorum.
Hanım,
Onun için
evvelsi gün tüm Türk
Ferdi Bey.
şöyle yapalım.
kadınlarına küfür ettin.
burası başka bir yayın mecra.
Ha, bir Hasan Hocam size bir şey soracakmış.
Rica ediyorum üslubunuza dikkat edin.
Seyhan Hanım, avukatımız var, size bir şey soracak.
Seyhan Hanım. Seyhan Hanım merhabalar. Avukat Hasan Kocabey ben.
Buyurun.
Ee, şimdi biliyorsunuz e, bizim programımız vasıtasıyla birçok tanık çıktı.
Buyurun efendim.
E, Tuğyan'ın annesini öldürmekle ilgili olarak diyaloglar e, duyduklarına şahit oldular.
Hepsini izledim efendim.
Ve yine ve yine burada Bircan Hanım da Bircan Hanım da mesajlar, birini bul tarzında bir mesajlar.
Esra Hanım'ı her gün kaçırmadan izliyorum.
Siz bu konuyla ilgili olarak ne düşünüyorsunuz? Yani gerçekten Tuğyan
Ben Bircan Hanım'ın ses kayıtlarını ve Bircan Hanım'ın Bircan Hanım'ın Tuğyan Hanım'ın yanındayken abla bu adam beni tehdit ediyor diye Ferdi Bey'le ilgili kaydı var.
Ve ayrıca da e, yine Tuğyanların yanında bana at o görüşmeleri dediğimde, özür dilerim.
Yok yok. Hayır, onu sormuyorum. Sey- Seyhan Hanım. Buyurun.
E, bana at o görüşmeleri dediğimde sildim dedi, dedi. Ve ayrıca da ben o hanımefendinin e, Tuğyan'la arasındaki diyalogla ilgili ses kayıtları da var. Tuğyan dinletti. Onun dışında Osman mesela ilk önce ve şunu söylüyor Ferdi Bey. Diyor ki e, Ferdi Bey ile diyaloğunda, Ferdi Bey daha önce dedi ki o Bircan'la ilgili e, benden işte kocasını öldürmemi ve araba istedi, iki milyonda para istedi diye videosu var, izlettirebiliriz.
Kimi,
Şimdi böyle deyince dengeler birbirini tutmuyor.
Kim? Kim? Anlamadım. Anlamadım Seyhan Hanım.
kimin videosu var dediniz?
Ferdi Bey'in Bircan Hanım'la
Ya ben dedim ya Bircan kaçtı, onu söylüyorum.
Ha.
ilgili bana araba al dedi, beni kocasını bana öldürtmek istedi diye
Kadına tehdit etmeyi diye bilerek söyledim. Hani araba nerede? Hala dolmuşla gidiyor geliyor. Araba nerede?
Bir dakika.
kaydı var. Ferdi Bey kaydınız var. Bütün TikTok biliyor. Yani bakarsınız Esra Hanım göreceksiniz.
Hayır, hayır, ben sorumun cevabı değil bu ya.
Peki Seyhan Hanım şunu soracağım. Siz hani sordunuz mu?
Bakın ayrıca Osman'la ilgili söyleyeyim. Osman'la da ilgili bir ses kaydı dinledim. Bana itham edildiği için onun cevabını da vermek istiyorum müsaade buyurursanız.
Evet. Hı hı.
Ee, Osman'la ilgili yok efendim ben Osman'a Çağrı Bey'le ilgili kadın yollayın bilmem ne. Hayır efendim, Osman kendisi Tuğyan'la konuşurken Çağrı benden e, küçük yaşta kız istedi.
Dün, dün, dün yayınladım. Seyhan Hanım dün yayınladım bunu.
Özür dilerim bir saniye, bakın kaydı var bunların.
Tamam. Bende de var.
Savcılığa teslim edilmiş kayıtları var. Çağrı Bey lütfen müdahale etmeyin. Yani bu olayın hakikaten sonuna gelinmeli.
Tabii doğru, siz burada ya Esra Hanım, Esra Hanım bu bayan konuşurken ya Seyhan Hanım, Seyhan Hanım üste çıkmaya çalışma, sen dün daha, sen daha dün Türk annelerine küfür ediyordun Seyhan Hanım.
Toplumun maalesef psikolojik erozyona uğratıldı. Yani e, toplumun lütfen bir annenin evladına güvensizliğini, bir çocuğun da annesine olan güvensizliğini kışkırttınız ortaya.
Terbiyesiz.
Lütfen bundan istifade ettirmeyin
Doğru.
Peki Seyhan Hanım şunu soracağım.
toplumu. Rica ediyorum, lafımın da
Terbiyesiz.
Şunu sormak istiyorum Seyhan Hanım.
siz aylardır konuşuyorsunuz, dinledik.
Şimdi bu kız, bu kız Seyhan Hanım,
Benim burada en fazla konuşacağım on dakika ve ondan sonra da bir iletişimimiz olmayacak.
Seyhan Hanım şunu merak ediyorum.
Rica ediyorum, tahammül edin biraz.
Seyhan Hanım şunu merak ediyorum. Seyhan Hanım, Seyhan Hanım bir dakika.
Türk halkı da uyansın artık.
Şunu merak ediyorum. Şimdi bu kız hani çok kere bunu biliyoruz ki bir dakika lütfen.
Osman'ın Osman'ın kaydı var Tuğyan'da.
Bir dakika bir şey soracağım lütfen.
Esra Hanım.
Bu kız hani herkese annesini öldüreceğini söylemiş.
Buyurun.
Kiralık katiller aramış.
Ben masum demiyorum ki bakın bu kıza. Orada karıştırıyoruz. Ben iftiraları atmalarına rahatsız oluyorum.
E yine de öldürmüş olabilir diyorsunuz.
Yoksa ben onun, ben, ben bende nasıl bir kanaat oluşur biliyor musunuz Esra Hanım?
Hı hı.
Kriminal raporlarından o görüşürüz kelimesinin Güllü'ye ait çıktıktan sonra ve ayrıca da bu kızın maddeyle ilgili bağımlı, bağımlı mı diye rapor gelirse temiz diye E, o zaman o kız benim nezdimde temizdir. Başka türlü ben demem, ağzımdan çıkmaz.
Ama ama hadi görüşürüz lafı daha kime ait olduğu çıkmadı net olarak. TÜBİTAK raporu gelmedi.
Evet, onu söylüyorum.
Ama raporu bildiklerini söylüyorlar. Nasıl diyorlar?
Görüşürüz bakın A yapıyorsunuz da hanımlar. Bakın bir B de bizden gelsin. Ben diyorum ki tekrar ediyorum. Yani hakikaten anlatamıyor muyum? Çok güzel ve net ifade ediyorum. Diyorum ki Güllü'nün ses, sesinin görüşürüz de, diye Güllü'nün ağzındansa ve ayrıca bu kızların kriminal raporlarında temiz olduğu, madde kullanmadığı çıkarsa benim nezdimde temiz olur bu insanlar.
Seyhan bayılacak.
Yoksa ben de şüpheli olarak bakmak zorundayım diyorum.
Peki Seyhan Hanım, çok özür dilerim. Dün değil evvelsi gün bizi takip eden kadınlara dönüp tüm kadınların kocaları bilmem nedir
Yani Ferdi Bey ne olur bak, kırmak istemiyorum Ferdi Bey, rica ediyorum. Esra Hanım şeref sözü
Tamam, siz
demediniz mi?
ediyorum ve
konuşun.
Ferdi Bey.
beni bu diyaloğa sokmayın dedim.
Şimdi ne yapalım Seyhan Hanım? Şöyle yapalım.
Olmaz, olmaz.
Şimdi
Burası kavga yeri değil.
Seyhan Hanım, tamam bir dakika şunu söyleyeceğim Seyhan Hanım, biliyorum.
Bakın ben çok az televizyona bağlanan biriyim. Ve e, patron,
Abi ne diyor biliyor musun?
Adalet Bey çıkacak ya,
patronunuz, patronunuzun
Kadınlarına diyor aralarından
Adalet çıkacak ya,
ailesi sevdiğim bir...
vazgeçmiş ya.
şunu söyleyeceğim. Adalet Bey çıkacak ya şimdi e, ifadesini verip.
Lütfen. Buyurun.
Onun söyleyeceklerine karşılık, şimdi siz Ferdi Bey'le şey yapmayın.
Oluyor.
Onun bir belgeleri varsa ona karşılık tekrar sizi bağlayıp. E,
Tabii, tabii ama yalnızca şunu da arz etmek isterim. O Osman'ın e, çağrıyla ilgili sözleri var. Bana on yedi yaşında çocuk yaşta birini bul.
evet.
Adamın birini şantaj yapacağız diye. Vallahi o Osman'ın kaydı var. Daha önceden de o Ferdi Bey Osman'la ilgili aşağıdaydı.
Tamam. O Seyhan Hanım, siz tüm kayıtları bize atın.
Güllü'yü bekliyordu ölümünü diye kayıtları var.
Tamam.
Sonra onun yanına şahitler geçerse bir anda namuslu hale geliyor.
Tamam Seyhan Hanım, bakın şu kayıtları da bize atın, biz onları da yayınlayalım. Hepsini bekliyorum.
Ama hukuki, hukuki sıkıntı ama.
Bir şey olmaz, verin.
Ama vallahi billahi bütün kayıtları savcılığa intikal ettirdim.
Tamam Seyhan Hanım,
Ve bu adam
Çağrı da
şöyle
diyor ki,
varmış.
yapalım.
Adalet diyor ki, bakın Adalet diyor ki avukat Merve Hanım'ın masasının altına böcek sakızı koymuş, biliyor musunuz?
Sonra kapatınca verelim.
Merve Hanım ona kızdıktan sonra bir daha iletişimini kopardı. Hatta ben çok barıştırayım istedim. Ben her hepsini abla gibi ortayı bulun. Bu raporları beklemeden kavga etmeyin, insani davranın dedikçe bana belden aşağı hakaret edildi. Ve hoş olmadı. Eğer Ferdi Bey çok insani, bana abla gibi davranmış olsaydı aslında ben onun penceresinden bakan insandım.
Benim penceremden bakma, sen benim düşmanımsın.
Ama iftira yapıldıkça, belgeleri koy, koydukça
Seni cezaevine sokana kadar devam edeceğim.
Hı hı.
o zaman dedim ki şimdi mesela dediler ki maddeyle ilgili, maddeyle ilgili bu rapor bu hafta gelir, kriminal rapor da gelir.
Evet. Şimdi Seyhan Hanım, şimdi bizim vaktimiz de azaldı ya.
Yani beklense, iftira atılmasa.
Adalet Bey çıksın. E, Seyhan